Sevgili seyirciler, haberler.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Orman Mühendisleri Odası Genel Başkanı Sayın Hasan Türkyılmaz. Hasan Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum Cem Bey.
Sağ olun. Nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Yangınsız bir zaman dileyerek mutlu olmaya çalışıyoruz.
Hasan Bey, şununla başlamak istiyorum öncelikle. Bildiğiniz gibi Muğla'nın Datça ilçesinde, İzmir'in Çeşme ilçesinde, Aydın ve Manisa'da yangınlar başladı. Ancak çok büyük ölçekte olmadığı için belli bir sürenin ardından bunlar kontrol altına alındı. Öncelikle bize bu süreci anlatabilir misiniz? Orman yangınları neden başladı? Çıkış sebebi ne?
Eyvallah. Öncelikle milletimize tekrar geçmiş olsun diyerek başlamak isterim.
Sağ olun.
İnşallah 2022 yılının daha önceki yıllara göre daha az yangının çıktığı, daha az alanların yandığı, mümkünse hiçbir yangının çıkmadığı bir yıl olmasını temenni ediyorum.
İnşallah.
Evet, bu sene gündeme Marmaris, Datça ile başlayan Çeşme ve Aydın'la devam eden süreçteki yangınlarla tekrar yangın konusu gündeme, kamuoyunun gündemine oturdu. Şimdi öncelikle şunun altını çizelim. 2021 yılında son zamanlarda tüm dünyanın etkisi altına alan küresel ısınma ve iklim değişikliği orman yangınlarının hem adetinde hem de alan noktasında artışlarında ciddi bir etken oluşturdu. 2021 yılı tüm kamuoyu biliyor, Türkiye için dünya örneklerinde olduğu gibi çok acı reçetelerin yaşandığı bir yıl oldu. 16 günlük bir zaman zarfında 54 ilimizde 154 noktada yangın çıktı ve 16 günde orman teşkilatımız ve tüm kamu çalışanlarımız vatandaşımızın desteğiyle de kontrol altına alındı. Aslında burada biz orman teşkilatı çalışanları ve vatandaşlarımız olarak dünya ülkeleri arasında bir destan yazmış olduk. Dünyanın hiçbir ülkesinde bu az önce istatistiklerini vermiş olduğum dar zaman aralığında bu kadar geniş alandaki yangınlar kontrol altına alınamamıştır. Yani buna ekonomisi en güçlü olan Amerika Birleşik Devletleri'nden alın, Kanada'ya, Avustralya'ya, İspanya'ya, Akdeniz kuşağı ülkelere kadar baktığınızda bu fotoğrafı göremiyorsunuz. Ama tabii kamuoyu sürekli yanan kısmı konuşuyor. Öncelikle bu yayını şöyle önemli ve değerli buluyorum. Bir, yangının şu anda gündemde olmadığı ama yangının çıkış sebepleri ve alınması gereken tedbirlerle ilgili kamuoyunu, aziz milletimizi, vatandaşlarımızı bilgilendirme mahiyetteki bu yayın yangın anında yapılanlardan çok daha değerli ve önemli olduğunun altını çiziyorum.
Teşekkür ederiz.
Bir de Orman Mühendisleri Odası Genel Başkanı olarak hem şahsım hem de tüm temsil ettiğim 18.571 üyemiz adına bu yangınlarla mücadelede devletimizin, milletimizin, vatandaşımızın yanında olacağımızı ve olduğumuzun da altını çiziyorum. Yangınlar niçin çıkar? 2021 yılında acı reçeteden dolayı Türkiye Cumhuriyeti Devleti yangınlarla mücadelede kısaca ormanların sürekli ve sürdürülebilir yönetim anlayışında devletimiz adına otorite kurum Orman Genel Müdürlüğümüzdür.
Ciddi tedbirler alındı ve o tedbirler sayesinde de az önce girişte sorduğunuz alanlardaki yangınlar çok kısa zamanda kontrol altına alındı. Yani acı reçeteden ders çıkarttık ve orman teşkilatı olarak, ormancılar olarak ciddi önlemler alınarak bu yangınlar kısa zamanda kontrol altına alındı. Sorunuzun asıl bam teli dediğimiz noktaya gelecek olursak, yani yangınlar niçin çıkar? Yangınlar çıkmaması için ne yapmak lazım? Yangınlar birinci cümlede söylediğim gibi küresel ısınma ve iklim değişikliği faktörlerinin etkisi olmakla beraber çıkış sebeplerinin %88'i insan kaynaklıdır. %12'si küresel ısınma, iklim değişikliği, tabii afet ve benzeri gibi olaylarla çıkarken %88'i insan kaynaklı çıkıyor. Bu insan kaynaklı yangınlar ister kasıtlı olsun ister ihmal olsun insana dayanıyor. Öncelikle aziz milletimizin yangınların asıl sebebinin insan olduğunun bilmesinde fayda olduğunun altını çiziyor. Niçin çıkar? Kasıtlı olanları biliyoruz. Geçen seneden bunu yaşadık. Terör örgütleri artık devletin bağımsız bütünlüğüne kastedecek faaliyetlerinde karşılık bulamadığından PKK, FETÖ devletimizin silahlı kuvvetleri ve emniyet teşkilatından gerek cevap aldığı için artık sesini duyurma adına orman yangınlarını provoke olarak çıkartma meyline doğru yöneldi. Birinci kısmı bu. Ama en önemli kısmı şudur. Yangınlar insan kaynaklı çıktığına göre ihmal kısmı ile alakalı vatandaşımızın çok dikkatli olması lazım. Nedir? Birincisi, biz 2 yıla yakın, 2 yıl aşkın bir süreç dünyanın yaşadığı pandemiyi yaşadık. Dolayısıyla evlere, iş merkezlerine, iş mekanlarına kapalı kaldık. Rekreasyon ihtiyacımız ve çevre, doğa sevgimiz ve bu alanlara meylimiz arttı. O nedenle her sabah ya da hafta sonu çıktığında vatandaşımız piknik yapacak ilk yerde gidip pikniğini yapma meyline yöneldi. Önce piknik için Orman Genel Müdürlüğümüz ve devletimizin Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü mesire piknik yerleri, tabiat parkları, milli park alanları adı altında düzenlemeler yapmış. Bunun dışındaki hiçbir alana vatandaşımız pikniğe meyletmesin. Yani çıkış sebeplerinden ihmal noktasındaki en önemli faktörlerden birisi devletin belirlemiş olduğu piknik alanları dışında vatandaşın piknik yapmak isteme ihtiyacı veyahut da uygulaması gelmektedir. Küresel ısınma, iklim değişikliği, terör faaliyeti, bunların hepsini bir kenara koyalım. Bunlar ortada ama biz bunları dışındaki normal alandaki bu ihmali ortadan kaldırmamız lazım. Onun için açık çağrımızdır vatandaşlarımıza. Lütfen devletin belirlemiş olduğu piknik alanları dışındaki alanlarda pikniğe meyletmesinler. İki, Sabahleyin o piknik alanına gittiği zaman nasıl orayı tertemiz buluyor ise o alanı piknik sonrası akşam evine giderken çevreye hem kirlilik oluşturucu hem de yanıcı madde oluşturucu maddeleri ortamda bırakmasınlar. 3. Seyahat ederken araçlarından cam şişe, pet şişe gibi ve benzeri malzemeleri sokağa veya yol kenarlarına veya ormanlara atmasınlar. 3. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki tüm vatandaşlarımız bir yangın dumanı veya ateşi gördüklerinde orman yangın ihbar hattı olan 177'ye hemen haber versin ya da 112 acil arama numarasını çevirip yangını ihbar etsin. Dördüncü olarak da yangınla mücadelede yetişmiş insanlar yangına müdahale etmeli ve mücadele etmeli. Vatandaşlarımız yangın çıktı diye eğitim almamış, o konuda uzman olmamış kişiler lütfen yangın alanlarına iyi niyetli olsalar bile, ki vatandaşımız burada şeksiz ve şüphesiz iyi niyetli, yangına faydam olsun diye yangın alanına girmesin. Biz geçen sene şunları gördük. Pet şişelerle, 5 litrelik şişelerle, arabasındaki 2 litrelik şişelerle yangına koşuyor adam. Biz bu iyi niyetin acı faturasını şöyle ödedik. Biz yangını söndüreceğimiz yerde vatandaşın canını korumaya meylettik. O nedenle eğitim almamış, devlet görevlisi tarafından yönlendirilmemiş hiçbir vatandaşımız yangına müdahaleye meyletmesin. Bu dediğim tedbirleri sağladığımız zaman biz 2022 yılında 2021'den daha az yangın göreceğiz, daha az alanların yandığını göreceğiz. Bunu şöyle de istatistik olarak ortaya koyalım. Şu ana kadar Türkiye'de 949 adet orman yangını 1614 hektarlık alanda etkin olmuş, 1065 adet de kırsal alan yangını oluşmuş. Yangın sezonumuz baktığınızda Mayıs ayının başından Kasım ayının sonuna kadarki 7 aylık dönemi kapsar. Biz Mayıs, Haziran, Temmuz'da bitirdik neredeyse. 3 aylık dönemde 1614 hektarlık bir alan yanmış gözüküyor. Oysa geçen sene 16 günde 135 bin hektarlık alanımız yanmıştı. Bu şunu gösteriyor. Bu sene geçen seneye göre daha başarılıyız. Gerekli tedbirler alındı. O açıdan kalan yangın sezonu sonuna kadarki süreçte de bu olumlu tablo yaşatılırsa ve yaşarsak bu seneyi daha kazasız belasız atlatmış olacağız diye inanıyorum.
Hasan Bey, orman yangınlarının %88'inin insan kaynaklı çıktığını söylemiştiniz. O yüzden bu yaptığınız uyarılar çok önemli. Çünkü asıl aslan payı aslında vatandaşlarda, sorumlulukları çok büyük. Bunları yerine getirmeleri ve uyarılarınıza uymaları çok önemli. Bu yüzden de size teşekkür ederiz bu uyarılarda bulunduğunuz için. Son olarak şundan bahsettiniz, aldığınız tedbirlerden bahsettiniz. Bu tedbirler kısmını biraz açabilir miyiz? Ne gibi tedbirler aldınız?
Evet, biliyorsunuz geçen sene çok ciddi manada yangınlarla ilgili devletin makine parkı, hava filosu, kara filosu noktasında bir sürü hakikati içermeyen asparagas yayınlar ve paylaşımlar oldu. Yine devlet bu spekülatif haberleri de bitirme adına önemli adımlar attı. Şu anda Orman Genel Müdürlüğümüz uhdesinde 20 tane uçak alınarak devletin yangınlarla mücadelesinde kullanmak üzere Orman Genel Müdürlüğü'nün yetkisine devredildi. 55 tane helikopter ki bunların 10 tanesi gece görüş sistemine sahip helikopter, 8 tane insansız hava aracı, 1350 tane arazöz, 692 tane iş makinası, 2270 tane ilk müdahale aracı, 4580 adet ormanda su almak için kullanılan yangın havuzunun temizliği ve bakımları tamamlandı, kullanılır hale getirildi. 776 tane yangın gözetleme kulesi, 21 bin kişi de yangınla mücadelede Orman Genel Müdürlüğü'nün ötesinde insan kaynağı eğitimleri tamamlandı. En önemlisi de Cem Bey, 100 bin tane vatandaşımızın orman yangını gönüllüsü olarak müracaatlara sonucunda eğitimleri verilerek yangında gerektiğinde değerlendirmek üzere eğitimleri tamamlandı. Şimdi hem hava filosu, hem makine parkı, hem insan kaynağı, kara filosu itibariyle çok ciddi adımlar atıldı. O nedenle de Marmaris yangını, Datça yangını, Çeşme ve Aydın yangınlarında kamuoyunda sizlerin de takip ettiği gibi çok erken müdahaleler yapılabildi ve çok dar alanlarda, az alanlarda yangın kontrol altına alınabildi. Bu alınan tedbirler önemli. Ancak bundan çok daha önemli olan tablo şu. Şimdi kamuoyu Türkiye'de bu konuyu farklı bir mecraya doğru çekiyor. Önce bu algının giderilmesi lazım. Bakın şu anda gayet güzel yangın olmadan yangınlarla ilgili sebeplerini, sonuçlarını paylaşıyoruz. Program yapıyorsunuz. Bütün basın yayın kuruluşlarına sizin bu yaptığınız ülkenin akciğerleri, dünyanın akciğerleri olan ormanları koruma adına iyi niyetli bu yayınları yangın dönemi dışında, yangın anı dışında yapmalarını tavsiye ediyorum. Yani bu konudaki başta Orman Mühendisleri Odası Genel Merkezimiz olmak üzere tüm ormancılık meslek mensuplarında, akademisyenlerimizde, yangın uzmanlarımızı programlara alarak kamuoyunun bilinçlendirilmesi adına yangın anı dışında bu programların yaygınlaştırılması lazım. Ama şunun da altını çizmek gerekiyor. Bir, Türkiye'nin siyasette iktidar muhalefet müdahale, münakaşası ya da mücadelesinde ormanlar gündem olmamalı.
Yani Türkiye siyaseti ormanlar üzerinden birbirlerine alt etmeye çalışmamalı. Çünkü Türkiye siyasetinde bulunan her görüş mensubu bugüne kadar ormanlara sahip çıkmakta sınıfı geçmiştir. İktidarı da muhalefeti de. Yani ben Orman Mühendisleri Odası Genel Başkanı olarak hem iktidar devlet yönetim yetkisini kullanan siyasilerimize hem muhalefeti temsil eden siyasilerimize ormanlara bugüne kadarki sahipliklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Hal bu iken niçin siyasi mücadeleyi ormanlara karıştırıyorlar? Bundan kurtulmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü hiç kimse ormana zarar verici eylemin içerisinde iktidarda muhalefette bugüne kadar bulunmadı Türkiye'de. O zaman bunu siyasi malzeme yapmasınlar. Bu birinci önemli ikazımız. İkincisi de şu: Türkiye'nin 23.1 milyon hektarlık orman alanına sahip. Yani Türkiye coğrafyasının %29.6'sı, yani ortalama %30'u orman alanı. Bu orman alanlarımızın da %55'i yangına hassas alanlar. Yani 13.1 milyon hektar ormanımız yangına hassas. Bir başka sebep, Türkiye Akdeniz kuşağı orman yangınları itibariyle en önemli risk altında olan ülkelerden birisi. Dolayısıyla Türkiye'de orman yangını bir realitedir. Dolayısıyla orman yangını olmayacak hayal etmek güzeldir, temenni etmek güzeldir. Ama yangın çıkması bir eksiklik değildir. Bu bir realitedir. Yani %55 ormanınız yangın riski altında. Akdeniz kuşağı ülkesiniz ve bu tabloda sizin yangın niye çıkıyor eleştirisi haklı bir gerekçe oluşturmuyor. Yangın Türkiye'nin bir realitesidir. En önemli detayı da şunu söylüyorum. Yangını lütfen orman yangınlarında uzman olan orman mühendisi meslek mensuplarımızın ve kamu çalışanlarımızın sevk ve idaresine bıraksın. İktidar ve siyasi muhalefetteki siyasi temsilcilerimiz. Ayırmadan söylüyorum. İktidarı da muhalefeti de dostane ve bu ülkenin yeşil vatanını sevdiklerini bilerek ormanlarla yangın çıktığında hemen araçlarına binip, helikopterlere, uçaklara binip devletin üst yönetimi hem siyaset hem de iktidar yangın alanına koşup haber yapmaya çalışmaz. Bıraksınlar Orman Genel Müdürlüğümüzün, Orman Mühendisleri Odamızın üyesi, işçi, memur, mühendisi bu alandaki yangınlarla mücadele etsinler. Tabii ki belli zamanlarda gidip bilgi alsınlar ama şu fotoğrafı son zamanlarda çok yaygın görüyoruz. Yangın çıktığı an tüm devletin iktidarı, muhalefeti, siyasileri orada. Onlar gidince siz basın mensupları komple gidiyorsunuz. Türkiye'nin sanki bugüne kadar hiç yangın çıkmamış gibi, yeni oluyormuş gibi bir algıyla kamuoyu yanlış yönlendiriliyor. O açıdan siyasilerimizi Gerçekten seviyoruz, değer veriyoruz ama orman yangınlarında lütfen bizi bize bıraksınlar. Yani ormancılık meslek mensuplarına yangınla mücadeleyi bıraksınlar. Emin olun bu kamuoyundaki yanlış dezenformasyon da giderilmiş olacak. Daha az alanlar yandığı dönemleri birlikte yaşamış olacağız. Alınan tedbirler ve olması gereken kurallar bu şekilde izah etmiş oluyorum. Bir de kamuoyunda muhalefetin iktidarı sıkıştırma adına yapmış olduğu baskılar yanlış adımların atılmasına sebep oluyor. Şu anda 20 tane uçak kiralandı. Ben Orman ve Enstitüsü Genel Başkanı olarak çok net söylüyorum. 20 tane uçağa yangınlarla mücadelede ihtiyaç yoktur. Devletin bu kadar zenginliği yok ve yangınlarla mücadele bu kadar uçağa ihtiyaç yoktur. Ama kamuoyunda uçak yok, yok, yok denilerek iktidarı bu adım atmak zorunda bırakıldı. İki, gece görüşlü helikopter kiralattırıldı 10 tane. Gece görüşlü helikopterle yangınla mücadele yapılamaz. Amerika yapmıyor. Kanada yapmıyor. Avustralya yapmıyor. Dünyanın en zengin ülkeleri, en fazla yangın yanan, en fazla orman alanı olan ülkeler bu yolla yangınla mücadele etmiyor. Türkiye bu şekilde yangınla mücadele edecek. Yok böyle bir dünya. Dolayısıyla fuzuli para ödüyoruz bunlara. Yanlış yönlendiriliyor, yanlış kamuoyu oluşturuluyor. Kamuoyunun yanlışını giderme adına da devletin hazinesine, bütçesine zarar veriliyor. Allah rızası için bu ülkeyi seviyorsak, ki sevdiklerinde şüphem yok, Türkiye'nin yeşilliğini, doğasını seviyorsak, ki bunda da şüphem yok, o zaman muhalefeti veya siyaseti ormanlardan uzaklaştırsınlar ve doğru olanı yapsınlar. Şimdi bakıyoruz, şimdi dünyaya baktığımızda dünyanın en fazla orman alanı 815 milyon hektar alanla Rusya'da, 496 milyon hektar alanla Brezilya'da, 346 milyon hektar alanla Kanada'da, 309 milyon hektar alanla Amerika Birleşik Devletleri ve 219 milyon hektar alanla Çin. Türkiye'nin ne kadar orman alanı var? 23.1 milyon hektar alan. Yani bu ülkeler dünyanın ormanlarının %30'unu barındıran 5 tane ülkenin rakamlarını verdim. Türkiye coğrafyasının bile kaç kat fazla ormanına sahip ülkelerde gece görüşlü yangınla mücadele ve müdahale timleri kurulmamış, filosu kurulmamış. Siz kalkıyorsunuz kamuoyu baskısıyla gece görüşlü yangınla mücadele hava filosu kuruyorsunuz. Bu Türkiye'nin hazinesine, bütçesine yapılan en büyük yanlıştır diye altını çiziyorum. Bir de saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın devlet yönetiminde orman yangınlarıyla mücadelede Orman Genel Müdürlüğümüze, Tarım ve Orman Bakanlığımıza açık çeki var. Ne ihtiyacınız varsa alın, yeter ki bir ağaç yanmasın diye. Bu çeki de iyi değerlendirmek lazım. Yani lazım olan yerde kullanmak lazım. 20 tane uçak, efendim 30 tane, 55 tane helikopter, 10 tane gece görüşlü helikopter yerine yangınla mücadeledeki en önemli Kaynak insan kaynağıdır. Keşke bunları insan kaynağına yöneltsek. Bu paraları madem bütçeden veriyoruz, o zaman kullanmayacağımız veyahut da gerekli olmayan hava filosuna bu kadar para yatıracağına işçi, büro memuru, orman muhafaza memuru ve mühendis alımıyla insan kaynağını güçlendirmemiz gerekiyor. Cem Bey, şu cümleyle bu sorunuzu tamamlamış olayım. Yangınlarla mücadelede ve yangına müdahalede kısaca yangını kontrol altına alan, söndüren kaynak hava filosu değil, kara filosu. Yani insan kaynağıdır. Hava filosu yangına ilk müdahale aracıdır. Çıktığı anda bir an önce gidilip oraya yangın büyümesin diye su takviye yapmasıdır. Ama yangın büyüdükten sonra yangını söndürmeye hiçbir faydası yoktur. Olsaydı 10 ay süren Avustralya yangını, 4 ay süren Amerika, Kaliforniya yangınları devam etmezdi. Herhalde bu ülkelerin hava filolarının Türkiye'den daha fazla olduğunu biliyoruz. O zaman yangın büyüdükten sonra hava filosuyla yangın söndürülmez, kara filosuyla söndürülür. O zaman devletin bütçesini biz lütfen insan kaynağı alımında kullanalım. Gerekli şekilde açığı burada giderelim. Bir defa son yıllarda Cumhurbaşkanı'nın açık çekiyle Tarım ve Orman Bakanlığımız, Orman Genel Müdürlüğümüz ciddi insan kaynağı alımı yaptı. Tabii bunu görmemezlikten gelmiyoruz, teşekkür ediyoruz. Ancak daha açığın çok olduğunun altını çiziyoruz. İşçi, memur, mühendis alımının devam etmesi gerektiğinin altını çiziyoruz. Alınması gereken en önemli tedbir olarak bunu öneriyoruz ve tavsiye ediyoruz.
Pekala. Son olarak size şunu da sormak istiyorum. Bildiğiniz gibi Avrupa'da çok yoğun bir sıcak dalgası var. Rekor seviyede sıcaklıklar ölçülüyor. Sıcaklık demek de beraberinde orman yangınlarına sebep olabiliyor. Bu çok büyük bir etken yangın konusunda. Şimdi de Meteoroloji Genel Müdürlüğü Türkiye'ye yönelik bir kırmızı alarmda uyarısında bulundu. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Önümüzdeki günlerde bizi ne bekliyor? Nasıl önlemler alınmalı şimdiden?
Evet, çok doğru bir soru ve çok önemli bir soru. Onun için hasrete teşekkür ediyorum. Bir defa Türkiye'de Meteoroloji Genel Müdürlüğümüz kamu kurumlarımız içerisinde hava tahmin raporlarının isabeti oranıyla çok önde olan ve akredite olmuş bir kurumumuz ve dünyada da örnek alınan kurumlardan birisi haline Meteoroloji Genel Müdürlüğümüz döndü. Ve tüm devlet birimlerimiz meteorolojinin bu kayıtlarıyla, verileriyle, tahminleriyle hareket ediyor. Orman Genel Müdürlüğümüz de bahsettiğiniz bu tahmin raporlarını ve kararlarını alarak gerekli tedbirleri attı. Birincisi, Ağustos ayının sonuna kadar Orman Genel Müdürlüğümüz 45 bin kamu çalışanı, işçi, memur, mühendisinin senelik izinlerini kullanmasını dondurdu. Yani senelik izinleri Ağustos sonuna kadar kimse kullanamayacak. Neden? Çünkü bu dediğiniz hava tahmin raporlarının sıcaklığın arttığı, küresel ısınma iklim değişikliğinin tesirlerinin Türkiye'de görüneceğine dair veriler önem arz etti ve bunu aldı, kullanıyor. Bu önemli bir adımdır.
Ama bundan daha önemli olan adımın benim giriş kısmında anlatmış olduğumuz vatandaşımızın dikkat etmesini hasreten istirham etmiş olduğum 4-5 maddede özetlemeye çalıştığım hususlara aziz milletimizin, değerli vatandaşlarımızın riayet etmesi gerekiyor. Ve yine az önceki ikinci soruda ifade ettiğim gibi devletin ivedilikle insan kaynağı açığı noktasındaki eksikliği giderme noktasında adım atması gerekiyor. Bir de kamuoyumuzun, daha doğrusu siyasilerimizin yangın alanına bu kadar rağbet etmesini, her yangın çıktığında oralara gitmesini doğru bulmuyoruz. Çünkü onlar gidince basın da arkasından gidiyor. Olmamış bir algı oluşuyor. Bu algıyı da giderme adına bu adımı bekliyoruz. Orman Genel Müdürlüğü az önce vermiş olduğumuz istatistik verilerdeki hava filosu ve kara filosu ve makine parkını geliştirdi, genişletti. Bizler ciddi manada tüm çalışanlarımızla, hem kamu çalışanı hem de özel sektör temsilcilerimizle tüm personelimizi hazır halde biz de bekletiyoruz. Devletimizin talebi olması halinde 18.571 üyeyle devletimizin hizmetinde olarak hazır kıta nöbet bekliyoruz ve atılan adımlar da şu anda olumlu. İnşallah bu meteorolojik kayıtları da dikkate alınarak daha az bir yangın dönemi yaşayacağız öngörüsünü ifade ediyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Hasan Bey, son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler varsa onu da alabiliriz.
Öncelikle bu yayın vesilesiyle sizlere ve yayın ekibinize teşekkür ediyorum. Aziz milletimize bu yayını bir sefer izlemeyi değil, defalarca tekrar tekrar başa sararak izlemelerini hasreten tavsiye ediyorum. Çünkü bizim derdimiz vatandaşımızın iyi niyeti gibi ağaçtır, yeşildir, doğadır, çevredir. Zarar görmesin. Ormanda bir ağaç yandığı zaman sadece ağaç yanmıyor, bir sürü canlı yanıyor ve ülkenin 150-200 yıllık emek verilerek yetiştirilen yeşil örtüsü, kısaca oksijen deposu yanıyor. Dolayısıyla pandemide gördük ki çevrenin ne kadar önemli olduğunu, doğanın, ormanların ne kadar önemli olduğunu hep birlikte yaşadık. Dünya insanları olarak, Türkiye insanları olarak. O açıdan ormana el birliğiyle sahip çıkma adına bu yayını defalarca dinlemelerini hasreten istirham ediyorum. Bir de Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ve Emniyet Teşkilatımız ülkemizin bağımsızlığını ve güvenliğini sağlayan iki önemli devlet birimimiz ki onlara hasreten teşekkür ediyorum mücadelelerinden dolayı. Ölenlere rahmet diliyorum. Ama bu iki kurumumuzdan sonra en fazla şehit vermiş teşkilat Orman Genel Müdürlüğümüzdür. Şu anda yangınlarla mücadelede bir ağaç yanmasın, bir canlı zarar görmesin diye 133 tane insanımız öldü. İşçi, memur, mühendisimiz. Daha önce maden kazalarında ölenlerle alakalı Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde bir kanun çıkartılarak madenlerde ölenlere şehitlik hakkı verildi.
Ve dolayısıyla onların eş ve çocuklarına devletimiz sahip çıktı. Aynı kanunu düzenlemenin de orman yangınlarıyla mücadelede ölen 133 tane şehidimiz için ve bundan sonra Allah göstermesin ama muhtemel olacak ölülerimiz için çıkartılmasını hasreten talep ediyoruz. Çünkü onların eşleri ve çocukları bu millete emanettir. Onlara devlet olarak sahip çıkmamız lazım. Ve en önemli cümlede az önce çok detaylı izah ettiğim gibi lütfen kamuoyu algısını yanlış yönlendirerek olmaması gereken yere devletin bütçesini harcamak yerine hava filosunda olmaması gereken miktarda uçak ve gece görüşlü helikopter alma yerine insan kaynağını alma adına Sayın Cumhurbaşkanımızın açık çeki bakanlık yetkililerimiz tarafından iyi değerlendirilmeli. İşçi, büro memuru, muhafaza memuru ve mühendis alımı tamamlanmalı diye altını çiziyorum. Ve bu yayın vesilesiyle de başta şahsım olmak üzere temsil ettiğim tüm üyelerimiz adına, tüm yönetim ekiplerimiz adına, 81 ilimizdeki tüm ekibimiz adına teşekkür ediyorum ve Türkiye'nin akciğerlerini korumak için 7 gün 24 saat esasıyla hazır olduğumuzun altını çiziyorum.
Bizler çok teşekkür ederiz kıymetli bilgileriniz için.
Hayırlı yayınlar diliyorum. Ben de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Evet sevgili seyirciler, Orman Mühendisleri Odası Genel Başkanı Hasan Türkyılmaz bizimleydi. Çok kıymetli bilgiler verdi bizlere. Orman yangınları üzerine birçok konuyu detaylıca konuştuk. Bir sonraki yayınımızda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.